Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu an beni <laughs> tam göremediğinizi biliyorum. Bunun çok tatlı bir sebebi var. Ve kitaplarım var arkadaşlar. Yeni gelen kitaplarım otuz iki otuz üç tane kitap var. Ya otuz iki otuz üç. Bunlar son bir ayda aldığım kitaplar. yirmi tane kitap aldım arkadaşlar geçen hafta. Bunlar bir hafta içinde geldi. Diğer on iki tanesini de ondan iki hafta önce aldım. Şimdi bu tatlı kitapları sizlerle beraber size tanıtacağım. Bakalım neler almışım, merak duygunuz ön planda olsun diye. Ters koydum zaten, anlamışsınızdır. Şimdi ben bu kitapları arkadaşlar güzel bir şekilde yerleştireyim. Kamera açısını da güzel bir şekilde tekrar ayarlayayım. Sonra videomuza geçelim. Hadi bakalım neler olacak. Arkadaşlar şimdi kitaplarımızın tanıtımına başlıyoruz. Bakalım ilk kitabımızda ne var? Şöyle bir hemen elime attım. Tarihte Usul. Zeki Velidi Togan. Arkadaşlar bu kitap, bu kargo geldiğinde ilk baş annemle ablam açıyor. Orada çok tatlı bir olay var, hemen onu anlatayım. Annem şöyle, arkadaşlar annemle annem çok kitap okumayan biri. Annem <laughs> şöyle bir açmış kitabı. Ama şöyle bakmış, şöyle göstereyim arkadaşlar yazıları. Lan bu ne? Arapça yazılar gibi bunlar. Peki bunlar nasıl okuyacak? Bunlar Arapça yazı falan demiş. Yani Arapça yazıya benziyor demiş. Bakın ne kadar tatlı bir olay değil mi? Ama yazılar harbi baktım. Harbiden arkadaşlar yazılar çok değişik. Arapça tarzı gibi. Baksanıza çok enteresan tarihte usul. Konusunu tam bilmiyorum. Ben Zeki Velidi Togan'ın kitabı diye aldım. Onun kötü kitap olmadığı için. Bunun kitabını seçtim arkadaşlar. Bu da zaten elli altmış lira bir şeydi. Amazon'dan aldım. Bakın gördüğünüz gibi arkada da şöyle arkalarını bir daha göstereyim size. Zeki Velidi Togan'ın Tarihte Usul kitabı. Şimdi diğer kitabımıza geçelim. Zeki Velidi Togan Umumi Türk Tarihinde Umumi Türk Tarihinde Giriş, Haşiyeler ve İzahlar. Yani iki cilt arkadaşlar. Bu biri en eski devirlerden on altıncı asra kadar, diğeri de haşiyeler ve izahlar. Haşiyeler ve izahların ne olduğunu bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama bu kaynak kitabı gibi arkadaşlar. Baksana şuralarda hep numara var. Şöyle göstereyim. Oralarda hep numara falan var. Bilmiyorum nasıl bir kitap. İlk kitabı inceledim. O gayet güzeldi. Şimdi bakalım diğer kitabını göstereyim size. Bu diğer bir cildi. Haşiyeler ve izahlar tekrar göstereyim şöyle arkalı önlü. Diğeri es-, en eski devirler, en eski devirlerden on altıncı asra kadar, yani bu Türkleri sıfırdan alıyor arkadaşlar. Bu kitabı harbiden merak ediyorum çünkü yani Türkleri sıfırdan alıyor. Bakın kitap nasıl başlıyor? Türk kabileleri ve sayılarıyla. Sonra tarihten önceki devir. Ama bayağı güzel arkadaşlar ya. İlk Türklerin eski dünyanın dört tarafı ile temasları, destanlara göre ilk Türkler falan. Bu tamamen Türk tarihini anlatıyor. Kaçıncı asra kadar? on altıncı asra kadar, yani bin beş yüz yıllarda Osmanlı'ya kadar, yani bunun içinde İstanbul'un alındığı savaşlar, <laughs> İstanbul'un alındığı savaş diyorum ya. Arkadaşlar İstanbul'un alındığı savaşı unuttum. bin dört yüz elli üç. İsmini unuttum savaşın. Bak ya. İstanbul'da nerede? Neyse arkadaşlar ya kitabımıza geçelim de bakayım, adını unuttum. Ben son turumu anlamadım ya.
Vallahi çok enteresan, şu an videoda heyecandan galiba adını unuttum. Şunun arkalarını göstereyim, diğerinin tıpatıp aynısı zaten. Şimdi diğer kitabımız İbrahim Kafesoğlu Türk Milli Kültürü. Ben de bunu bir YouTube kanalından gördüm arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türkler hakkında kitap önerirken İbrahim Kafesoğlu'nun yaz- İbrahim Kafesoğlu'nun kitabına rastladım. Zaten İbrahim Kafesoğlu'nu biliyordum. Bu kitap olduğunu bilmiyordum. Ben de hemen gittim aldım. Baksanıza arkadaşlar, dışı ne kadar naif ve tatlı değil mi? Arkası da şöyle. Ötüken'den iki yüz yirmi lira. Arkadaşlar Ötüken, Ötüken yayıncılığın kitapları çok pahalı oluyor ya. Bilmiyorum sebebini ama. Yani çok pahalılar Ötüken'den aldığımız kitaplar ya. Sebebini bilmiyorum maalesef. Bu da kültür ve medeniyetten başlıyor ilk baş. Sonra Türk adıyla ikinci bölümde ise Türk adı, Türk soyu, Türklerin ana yurdu, Türklerin yayılmaları. Sonra Türk devletleri var. Aşırı küçük, şurada göstereyim. O gözükmez ama Hun İmparatorluğu, Asya Hunları, Batı Hunları, Orta Çağ, böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Göktürkler falan. Bayağı iyi bir kitap arkadaşlar. Almak isterseniz alabilirsiniz. Günde on lira biriktirerek bir ayın sonunda alabilirsiniz. iki yüz yirmi lira çünkü gerçekten pahalı bir kitap. Şimdi bakalım, bu kitapların hepsini iki üç ay içinde okumayı planlıyorum. Umarım sarıyordur arkadaşlar kitap. Ve sarmasa da okuyacağım zaten. Güzel bir kaynak olur. iki haftada bitirebilirim normal bir insan. Bunu bir haftada bitiririm. Tabii diğer insanlar kendimden düşük görmüyorum ama ben bunu bir haftada bitiririm. Diğer kitabımız sekiz yüz elli sayfa <laughs> arkadaşlar. Bu bayağı bir kalın. Bu fena bir zaman isteyecek. İçinde zaten bu bir ay falan <laughs> sürebilir. Çünkü kaynak bir kitap arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne? Vahdettin, Mustafa Kemal ve Milli Mücadele, Turgut Özakman buradan bana abi abim önerdi. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Bakayım sekiz yüz elli sayfaydı. Boyu da bayağı büyük bu arada. Bakın yani şöyle yan yana koyayım, aradaki yani iki yüz santimlik yine bir fark var. Şöyle üst üste koyayım. Bakın bu İş Bankası'ndan gelen kitap. Bu da şey e, Turgut Özakman'ın kitabı. Hem sekiz yüz elli sayfa hem en olarak daha büyük. En olarak diyorum, boy olarak. En olarak da büyük mü <laughs> bilmiyorum ki onu. Bayağı kalın bir kitap ama ya. Ama içi yani bilgi dolu. Bakın şöyle göstereyim sayfaları, yazar aralıkları da arasında biraz büyüklük var Allah'tan. Çünkü gözleri yorar bu harbiden. sekiz yüz elli sayfa bir kitaptan bahsediyoruz arkadaşlar zaten. Fena bir kitap. Şöyle tekrar göstereyim önlü arkalı. Arkada ise kitap hakkında bilgi veriyor. Sonra kitap hakkında bazı yazarların sözleri var. Buraya hangi yazarları koymuş? Uğur Dündar'ı bile koymuş anasını satayım. İlhan Selçuk falan var işte. Şöyle göstereyim bu kitabı. Bir de bu da üç yüz lira arkadaşlar. Bu kitaplar harbi pahalı. Ben de para biriktiriyordum, aldım işte. Bakın şunu da köşeye koyalım, sekiz yüz elli sayfa. Bu da iki üç haftamızı çok rahat alır. Diğer kitabımız Türk tarih tezi ile ilgili Türk tarihinin ana hatları, Kemalist yönetiminin Türk tarih teziydi galiba. Kemalist yönetiminin resmi tarih tezi. Arkadaşlar bu kitabın sonucunu Doğu Perinçek yapıyor. Kendisini de hiç sevmem. Onu görünce bir tilt oldum.
Bakalım okuyacağım. Nasıl olacak? İnşallah tarafsız yazıyordur. Bana bir önerdi. İbrahim Kafesoğlu, ay İbrahim Kafesoğlu diyorum. Doğu Perinçek gördüm. Kendisi siyasi bir kişilik, çok girmek istemem ama sevmiyorum arkadaşlar kendisini. Bazı kitaplardan almayın kitaplarını. Şeref yani şimdi ağzım bozulmuyor ama sevmiyorum işte. Siyasi siyasi yüzünden. Şu arkasını göstereyim. Türk ana Türk tarihinin ana hatları Kemalist yönetiminin resmi tarih görüşlerini yansıtıyormuş. Kitap Atatürk'ün kendi eliyle düzeltmeleri ve ekler yapılmasından sonra bin dokuz yüz otuz yılında yalnız yüz hüsna ile basıldı. Elimizdeki kitap hakkında bilgi veriyor. Bakayım ben de burayı ilk defa okuyorum bu arada. Cumhuriyet dönemi tarih çalışmalarında yol gösterici sayıldı. Mustafa Kemal ve arkadaşlarının birinci amacı milli bir tarih yazmak. Bunlar bildiğimiz şeyler zaten. Kitabın yazarı yok. Yok arkadaşlar, kitabın yazarı yok. Vallahi yok, billahi yok. Hiçbir yerinde yazmıyor. İnceledim ayrıntılı bir şekilde ama yazmıyor. Şimdi bir diğer kitabımıza geçelim. Bunun hakkında çok bir şey bilmiyorum. Çünkü Türk tarih tezini anlatıyor sadece. Onu biliyorum. Şimdi diğer kitabımız Mahmut Esat Bozkurt, Atatürk İhtilali. Kendisi Atatürk'ün yanında bulunan bir bakan. <laughs> Bu arada arkadaşlar arkasında yirmi beş bin lira yazıyor bakın. <laughs> Şimdi fark ettim. Arkasında yirmi beş bin lira yazıyor. <laughs> Yanlış basmışlar. iki yüz elli lira yazacaklarına yirmi beş bin lira yazmışlar. Kitap çok ağır arkadaşlar. Ben bir yirmi sayfasını okumuştum. Ben yirmi sayfasını okudum galiba. Hemen bir bakayım acaba dili falan nasıl diye. Aralarında bitirdiklerim de oldu bu arada. Kitap çok ağır. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunu alacaksanız, ileri seviyede tarihçiyseniz, Cumhuriyet tarihiyle ilgileniyorsanız alın. Kitap harbiden çok ağır çünkü ben bile okurken üç sayfada gözlerim yoruldu. Bu arada bu kitapları şuraya koyacağım. Onları da üste götüreceğim. Bir şeyler yapacağım. En son videoda kısmında da göstereceğim zaten onu. Bayağı sağlam bir kitap arkadaşlar. Çünkü bakın ansiklopedi gibi kitap. Mahmut Esat Bozkurt, Atatürk'ün yanında çalışan gazetecilerden, bakanlardan biri. Kendisini çok severim arkadaşlar, Mahmut Esat Bozkurt'u. Mahmut Esat Bozkurt. Bakalım ne yapmış? Hmm. Bayağı güzel bir kişiliği var arkadaşlar. Atatürk öldükten sonra zaten kendisi çok üzülen biri. Bayağı güzel bir kitap arkadaşlar. Çok bilmediğim için bunları çok hakkında konuşamıyorum. Bunu da kenara koyuyorum. Bakın arkadaşlar kollarım doldu. Gözükmüyordu ama kollarım doldu. Diğer kitabımız Muhalif. Bunu da bana e, diğer kitapları öneren abim önerdi. <laughs> Mustafa Malcıoğlu, Balcıoğlu Muhalif. Ne anlatıyor derseniz kendisine sordum, bana önerdi. Abi bu dedim ne anlatıyor? Bu üstünde yazanlar Atatürk öldükten sonra ve zamanında Atatürk'e hainlik yapanlar, pusu kuranlar gibisinden. Şimdi e, bakın isimleri sayayım size. Hüseyin Avni Bey, Kazım Karabekir, kendisi Atatürk'le hiç anlaşamazdı Cumhuriyet sonrası. Refet Paşa, Ali İhsan Paşa, Selahattin, Ç. Selahattin, onun kim olduğunu bilmiyorum. Azmi Bey, Firari, Rauf Bey. İngiliz belgeleriyle arkadaşlar. İngilizlerin bunlar, İngilizlerle anlaşıyorlar.
Ya arkadaşlar bunların bir sebebi de İsmet İnönü'nün kırgınlık toplantısı, kırgınlık çay bahçesi vardı Atatürk öldükten hemen beş altı ay sonra İsmet İnönü Cumhurbaşkanlığı'nın ikinci Dünya Savaşı hiç sevmem bu arada. Tek başarısı odur bana göre. Şöyle göstereyim bunu da. Arkası çok gözükmeyecek ama şöyle onu da göstereyim. Güzel bir kitaptır umarım. Bakalım bunu da koyalım. Şimdi şu an benim okuduğum kitabı göstereceğim size. Karşı Devrim. Çetin Yetkin Karşı Devrim. Arkadaşlar kitabımız nasıl başlıyor dersiniz. Ben doksan ikinci sayfada, kitap ondan başlıyor. seksen sayfa okudum. İlk seksen sayfada şunu gördüm. İsmet İnönü'nün Atatürk'le arasındaki bozulmalarını, İsmet İnönü hakkında konuşuyor genel olarak. Zaten kitapta gördüğünüz gibi. İsmet İnönü'nün Atatürk'le beraber, e, Atatürk'e bu arada ölmeden önce İsmet İnönü'yle arası açılıyor. Burada onu anlatıyor ilk başlarda. Sonra İsmet İnönü arkadaşlar milli mücadele önce Amerikan mandasını kabul etmiş biri bu arada bu kitaba göre. Onu da araştıracağım, hemen inanmak istemedim çünkü. Kazım Karabekir'e yazdığı bir mektupta bunu dile getiriyor. Bakacağım o mektubun gerçekliğine. Dün bakamadım, bugün bakacağım, bu videodan sonra kesinlikle bakarım. Şimdi e, ilk otuz kırk sayfa böyle gittik. Son kırk sayfayı okuduğumda ise İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin yeri gibisinden anlatıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye ile diğer ülkeler arası ilişkileri. Böyle başladı kitabımız. Sonrasında işte bakayım başlıkları arkadaşlar, hemen size söyleyeyim. Bayağı güzel bir kitap. İşte seçimleri falan anlatıyor. Ülke endüstrileri, ekonomik alanda alınan önlemler, Milli Koruma Kanunu. Sonra bakıyorum en son kısmı açtım. C H P iktidarının sonu on dört Mayıs bin dokuz yüz elli. Bölüm on bir. Son kısmı bilmiyorum ama beş yüz yetmiş dördüncü sayfa. Bakayım son kısmını. Evet, son kısımmış. Son kısımda öyle bitiyor. Bu kitap ben ilk doksan sayfasını okudum ve bayıldım arkadaşlar. Kesinlikle bayıldım. Eğer bugün benim maçım olmasaydı ben bunda bugün çok rahat iki yüze gelirdim. Harika bir kitap. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Mükemmeldir. Yazarı da araştırın ama. Yazar da ben dün baktım. İyi bir yazara benziyor. Bunu <laughs> bana diğer abim önerdi. O önerdiğine göre yüzde yüz güzeldir de. Harika bir kitap arkadaşlar. Dili de çok sade. Akıp gidiyor. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Şimdi diğer kitabımız. Bakıyorum hemen. Sinan Meydan El Cevap. Recep Tayyip Erdoğan'ın tarih tezlerini. <coughs> Çok arkadaşlar siyasete girmek istemiyorum ama Recep Tayyip Erdoğan'ın bazı iddialarına cevap vermek için falan yazılmış. İşte Atatürk camileri ahıra mı çevirdi, şey çevirdi, İsmet İnönü zamanında camiler mi kapatıldı gibisinden bir sürü şeye kaynak ve cevap olarak gösteriyor. Ben de Diamond Tema'nın videosunda gördüm. Arapça ezana dönüş, Bursa'da Arapça ezan olayı falan. Ben Sinan Meydan kitaplarını zaten çok severim. Bu da akademik bir kaynak gibi duruyor. Diğerleri hafızayla yüzyılın kitap var. Onlar biraz da popüler gibi. Hani öylesine yazılmış kitaplar gibi böyle popülerlik olsun diye. Ama bu kitap ağırdır bana göre. Daha okumadım. Birini nasıl bilmiyorum. Ama kaynak bir kitap olarak görüyorum ben bunu. Zaten kalınlığını da görüyorsunuz. Bakayım kaç sayfa? sekiz yüz sayfa arkadaşlar. Kalınlığını da görüyorsunuz. sekiz yüz otuz sayfa da gerisi sekiz yüzden sonrası kaynak. Bakın arkada bazı başlıklar vermiş. Şöyle arkayı da göstereyim size. Ben onları okuyayım yani.
Şimdi C H P İnönü C H P İnönü camileri kapattı, sattı, ahır, yatakhane, depo, parti merkezi yaptı gibi iddialar işte. Öyle bulunuyor. Türkçe ezan zulümdür. Türkçe ezan milletin değerlerine saldırır. Türkçe ezan iç kurtarıcıdır. Bunlar böyle başlıklar var arkadaşlar. Galiba kitap bunun içindekilere cevap veriyor. Bence güzeldir. Şimdi kitabımıza geçelim. Bunu hemen kenara koyayım. Burada da gittikçe artıyor bu arada. Keşke şuraya bir masa olsaydı. Diğer kitabımız, her son üç videomda diyorum arkadaşlar. <laughs> Bu kitabın ismini bir türlü hatırlayamadım. Sivri Örümcek Ağı'nda ve gittim aldım. Tokat gibi bir kitap Atilla İlhan. Bu da Amerikan emperyalizminin Türkiye üzerindeki etkisini anlatıyor. Yani bir nevi şey gibi, e, Oltadaki Balık Türkiye gibi. Bu arada onu buraya koymayı unutmuşum. Onu da iki ay üç hafta önce aldım. Onu da buraya koyacağım hemen. Sivil Örümcek Ağı'nda şöyle göstereyim. Arkasında da petrol akışı ve A, A yakalanan ülkeler. Oo. Şöyle harita var arkadaşlar, görürseniz. Bayağı güzele benziyor. Onu da buna, buna da <laughs> o abi önerdi bana. Kendisini çok seviyorum bu arada. Buradan selamlar. Bakın yazarlıkları da şöyle. Ağır bir kitap arkadaşlar. Bunu da şöyle kenara koyayım. İlk baş okuyacaksanız Sivil Örümcek Ağı'nda okuyun. Sonra bu kitaba bayıldım yani arkadaşlar. Daha okumadım ama bugün geldi o da. Bu da Sinan Meydan kitaplarına çok benziyor. Cengiz Özakıncı, bu arada Cengiz Özakıncı'yı bilmiyorsanız Cengiz Özakıncı tarihin arka sayfasını yazın YouTube'a, videolarını izleyin. Türkiye'nin siyasi intiharı, yeni Osmanlı tuzağı, bakın. Buram buram bir kitap. Arkası <laughs> şöyle. Yazarı falan okuyamayacaksınız ama bakın. Yazar arkası çok büyük. Şu başlığa bakın. Enver Paşa var. Osmanlı Sultanları var. Oho, başlık zaten kendi belli başına bir şey. Kitabın şuraya bakar mısınız? Kitabın hani başlığı, yani başlığı derken kapak sayfası kendi başına bir kitap çıkartır herhalde o fotoğraftan. Şimdi fark ettim onda. Baya bir kaynak kitap arkadaşlar. Ben abi dedi ki bana sen bunu bir günde bitirirsin dedi. Bir başla dedi. Bakalım şunu otur, okuduktan, okuduktan sonra buna geçeceğim hemen. Cengiz Özakıncı. Bunun diğer kitaplarını almayı düşünüyorum. Tabi bulursam, baskısı bitti çünkü. Bunu da bu kitabı buraya koyuyorum. Şimdi diğer kitabımız. Bunu da okuyorum. Şu an yüz sayfam kaldı. Bunlarla beraber. General Ali Fuat Cebesoy, sınıf arkadaşım Atatürk. Bunu çoğu videoda gördüm ve kitap grubundaki arkadaşlarım da bana önerdi. Bu yüzden aldım. Bakalım nasılmış diye soracağım. seksen sayfasını okudum zaten. Pardon, kaç sayfasını okudum ben bunun? doksan sayfasını okumuşum. Ama arkadaşlar çok güzel değil mi? Tüken. Arkadaşlar bir anı kitap. Atatürk e, Ali Fuat Cebesoy'la lise arkadaşı. E, askerlikten falan arkadaşlar. Atatürk'ün anılarını anlatıyor. Kitap nasıl başlıyor? İlk baş e, Manastır Asker Lisesi'ne gelmesiyle, galiba Manastır mıydı bakayım hele. Çünkü ben Atatürk'ün okuduğu okulları çok karıştıran biriyim.
Mustafa Kemal'i altmış yedi yıl önce bir cuma günü tanıştım. Harp okulunda tanışmışlar arkadaşlar. Ben ilk seksen sayfası gayet güzeldi. Sarmıyor o kadar ya. Bilmiyorum, beni sarmadı ama okuyan diğer arkadaşlarım çok sevdi ve ağladığını söylüyor sonunda. Ben de bakacağım, sonunu sabırla bekliyorum. Ben sevdim yani şu anlık. Dili hafif, kaynak olarak da güzel bir kaynak olur. Atatürk'ün lise çağındaki hallerini görüyorsunuz çünkü. Bunu da buraya kolay koyalım. Diğer kitabımız Robert Greene, Her Güne Bir Yasa. Bir tane kişisel gelişim kitabı aldım, o da bu. Her güne bir yasa, yani üç yüz altmış beş tane yasa var. üç yüz altmış altı, hani üç yüz altmış altı tane yasa var, öğreti var. Ben de Robert Greene'in diğer kitabı var, İktidar kitabı. Bu da arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın on üç Ağustos, on iki Ağustos'u açtım. on iki Ağustos'un başlığı, duygularını kullan. on üç Ağustos'un başlığı, akıllarına girin. Yani tarihten örnekler vererek, çok güzel örnekler vererek anlatıyor arkadaşlar Robert Greene. Onun özelliğini çok seviyorum. İktidar'da da gördüm onu. İktidar kitabında. Bu arada onu da okuyabilirsin. O da çok güzel bir kitap. Bakın harika zaten. Dışı kendi başına çok güzel. Yani bakacağım, göreceğim. Ben işaretledim. Ben Haziran'ı işaretlemiştim. yedi Haziran'ı. Akıl insanların zekasına diz atın. Bakın ben burayı okudum ve bayağı beğendim. O yüzden çizdim hemen altını. Onu da kenara koyalım. Diğer kitabımız arkadaşlar, ben bir şiir, bir tane güzel gelişim kitabı aldım. Diğerleri full tarih. Özdemir Asaf, Lavinia Aşk Şiirleri. İlk defa bir şiir kitabı aldım. otuz lira. Özdemir Asaf zaten yani onu eleştirmeye falan bir şeyimiz yok. Kendisi çok önemli bir yazar, şair. Şöyle göstereyim, bunu da kenara koyacağım. Koyalım. Şimdi iki üç hafta önce aldığım kitaplardan biraz tanıtayım. Zeki Velidi Togan'dan yine Asya Tarihi. Ben bunu okudum. Tanıttığım diğer videolarımda oradan bakabilirsiniz. Bunu kenara koyuyorum. Çünkü bunu tanıttım ben diğer videolarımda. Eğer çok merak ederseniz önceki videomda girebilirsiniz. Ekim-Kasım okumalarımı. Sonra bunu da iki üç hafta önce aldım. Sabahattin Özel. Özel değil mi? Aynen. Casustur Casus, Mustafa Sagir ve diğerleri. Bunu da abim önerdi arkadaşlar. Yani oradayken aldım. Ben onunla tanışmıştım İş Bankası'nda. Atatürk'ü öldürmek isteyen İngiliz ajan Mustafa Sagir, Türk gibi yaşıyor, Müslüman gibi namaz kılıyor ve araya sızıyor ve sonrasında fark ediliyor. Bunu da okumadım. Umarım en kısa zamanda okurum. Sonra ilk başına aldıklarından tanıtmaya çalışıyorum. Ama sonra yine Zeki Velidi Togan'dan Başkurtların tarihi, kendisi Başkurt Türk'ü, Başkurtların tarihi anlatılıyor. Sonra Sovyet zulmü falan. En sonu akıcıdır bence. Çünkü okumadım ama Sovyet baktığım zaman gözle bir okudum çünkü Sovyetlerle Başkurtların ilişkisini anlatıyor. Orada bir zulüm var çünkü. Bunu da kenara koyuyorum. Sonra yine arkadaşlar ben bu videolarımı diğer kitabın hep adını unutuyordum. Sivil Örümcek Ağı'nda onu hatırlıyordum. Bunun adını hep unutuyordum. Türk Hayatı, Amerikan Emperyalizmi, Doğuşu ve Gelişimi. Burada şunu söyleyeceğim. Amazon'a bir eleştirim var. Bu taraf sarı geldi. Bu taraf beyaz geldi. Bu taraf beyaz geldi. Şu taraf sarı geldi.
Ne enteresan adamlar. İkinci el kitap mı gönderiyorlar anlamadım da bir daha ben böyle şey yani bir daha olursa almam Amazon'dan. Bir müşteri kaybederler. Ben bunu kitaplarımdakilere de söylerim. on müşteri kaybederler. Bir şey kaybettirmeyiz ama ya bakalım. Bizden zarar edecekler. <laughs> Neyse arkadaşlar. Amerikan emperyalizmin doğuşu ve gelişi yine Türkiye üzerindekini anlatıyor. Türkiye üzerinde etkisini. Bunu da kenara koyuyorum. Bitirdiğim bir kitap, bunu iki günde bitirdim. Turgut Özakman Cumhuriyet. Bu ne lan? Birinci kitabını bitirdim ben arkadaşlar. üç yüz elli sayfa kendisi. Zaten kısa bir kitap. İki günde bitirmeye fırsat oldu. Bir, bir günde iki yüz yirmi iki yüz kırk sayfa falan okumuştum. Sonra zaten kolaydı sonrasını okumak. Boş günümde ben baktım iki yüz yirmi iki yüz otuz sayfa okudum. Dili hafif okunabilir yani. Okudum. İdare eder bir kaynağı var. Ben öyle eğer arkadaşlar yeni başladıysanız kitap okumaya, Türk'le ilgili, Cumhuriyet tarihiyle ilgili okuyabilirsiniz bu kitabı. Ama akademik okuyorsanız almanıza gerek yok bence. Bunu da şu köşeye koyayım. Galatasaray maça başladı. Galatasaraylıyım. Bahtiyar Aydın Sakalar İskitler Gizlenen Kök Atalarımız çok kısa bir kitap. yüz kırk, yüz elli, yüz kırk sayfa. Arkasını ben çok beğendim. Zaten Instagram'a atmıştım arkadaşlar hikaye olarak. Şöyle göstereyim bunu da. Bahtiyar Aydın Sakalar İskitler Gizlenen Kök Atalarımız. Hmm. Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü Sakalar ve İskitleri gerçekten çok merak eden biriyim. Ben İslamiyet öncesi Türklere zaten oldum olası meraklıyım. Türklerin kökenli işte gerek güneş dil teorisi olsun, gerek kayıp, kayıp, gerek kayıp kıta mı olsun hepsini araştırmış biriyim. Bunu da kenara koyayım. Diğer kitabımız Atilla İlhan Hangi Atatürk? Atilla İlhan zaten arkadaşlar kendisi bir şiir e, yazar, şair. Zaten kendisi diyor ben bir tarihçi değilim diyor ama bunu okuyanlar genelde çok beğendiğini söylüyor. Ben de aldım, merak ettim. O Sarı Paşa kitabı da var, onu da alacağım bunu beğenirsem. Önce bunu okuyayım da sonra karar vereceğim. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum bu arada. Atilla İlhan Hangi Atatürk? Bunu da buraya koyalım. Sonra <laughs> bu arada arkadaşlar Amazon bir hata yapmış. Aynı kitaptan iki tane göndermiş. Bunu da yani binleri açtığımız zaman YouTube'da ondan sonra önereceğim. Ay, pardon, çekiliş yapacağım ve bunu orada bazı arkadaşlarımıza hediye edeceğim. Bartrov'dan Orta Asya Türk Tarihi, yine bunu YouTube'dan buldum arkadaşlar. Bartrov'u zaten biliyordum. E, Moğol istilasına kadar Türkistan diye kitabı da var. Kendisi Orta Asya Türkistan diyen biri ve kendisini bu yüzden çok severim. Arkada bir yazısı var. Hiçbir milletin, hiçbir milletin tarihini Türkler olmadan yazamazsınız. Bunun sebebi de Türklerin dünyaya pek çok coğrafyasına dağılması ve başka milletler tarihlerini etkilemesidir. Bartlov'un sözü bu. Çoğu arkadaşımız TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da görmüştür. Bunu da şöyle göstereyim. Kısa bir kitap. Bu da üç yüz elli sayfa. Pardon, iki yüz, iki yüz elli beş sayfaymış. Ben daha uzun bekliyordum.
Diğer kitabımız Bir Tayyarecinin Anıları Vecihi Hürkuş. Ben bunu arkadaşlar şu kitapta okuduktan sonra görmüştüm. Ben bunu da buraya alayım. Bunu zaten bir ay önce falan aldım. Mustafa Kemal'in Uçakları kitabında gördüm Vecihi Hürkuş'u, orada öğrendim. Vecihi Hürkuş'un kitabından alıntı veriyordu. Ben de hemen listeme eklemiştim ve aldım. Bir Tayyarecinin Anıları Vecihi Hürkuş Cumhuriyet tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Kendisi bir pilottur ve mühendistir, uçak mühendisidir. Bunu da kenara koyalım. Bunu da çok merak ettiğim bir kitap. Şimdi diğer kalın kitaplara geçiyorum. Onu gösterdim. Şunu gösterdim arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Uçakları. Bu gayet güzel bir kitap. Göremiyorum öbür tarafı. Kitaplarla doldu. Bitirdiğim kitabı göstereceğim arkadaşlar. Zafer Toprak, Cumhuriyet ve Antropoloji. Antropolojiyi bilmeyenler için ırk bilimi demek. Çok güzel bir kitap. Aşırı bir güzel bir kitap. Kayıp mı, Kayıp Kıta Mu'dan Güneş Dil Teorisi'ne kadar. E, sonra Darwin, Darwin teorisine kadar her şeyi anlatıyor. Mükemmel bir kitap arkadaşlar. yüzde yüz okuyun, yüzde yüz alın ve okuyun. Paranızı kıyın, alın. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi <laughs> yer yok arkadaşlar, artık kucağıma alayım bari. Şunları kucağıma alayım çünkü yer bulamadım. Kitapları alamıyorum. Diğer kitabımız yine Zafer Toprak'tan Atatürk, Kurucu Felsefenin Doğuşu. Ben bunu okumadım, o yüzden çok bir şey diyemeyeceğim. Ama oradaki hani abim var ya bana öneren, o okumuş, aşırı beğenmiş. Orada İş Bankası'nda çalışan abi de bunu okumuş. Mutlaka okuyun diyor. Jean-Jacques Rousseau'dan başlayarak Atatürk'ün felsefesini, düşüncelerini anlatan bir kitap. Ben öyle biliyorum yani. Şevket Pamuk Türkiye'nin iki yüz yıllık tarihi yine diğer videolarımda anlattığımı da okuduğum bir kitap. Oradan gidip bakabilirsiniz. Sonra Çiftçiler Köy Endüstrisi'nde Öncesi ve Sonrası İlyas Küçükkaya. Köy endüstrilerini anlatıyor. Ben daha okumadım. <laughs> on iki sayfa okumuşum. Gayet güzel bence bir on iki sayfa. Bundan yakın zamanda umarım okurum. Zaten dört yüz kaç sayfa falan mı? üç yüz yetmiş sayfa. Şöyle göstereyim. Yer kalmadı. Bunda da yer kalmadı. Son iki kitabımız. Türk Hava Gücü Osman Karatay mıydı? Yok. Osman Yalçın Türk Hava Gücü Kuruluşu, ilk seferini ve yükselişi bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz elli arası. Şöyle göstereyim, kalın bir kitap bu da. Son kitabımız. Kurtuluş Savaşı Tarihi. Celal neydi? Celal Elikan Kurtuluş Savaşı Tarihi. Bunu da nereden görmüştüm ben ya? Ee, Emrah Safa Gürkan'ın videosundan görmüştüm galiba. Oradan aldım ben de bunu. Kurtuluş Savaşı tarihini anlatan tarafsız yazarlardan biri diye biliyorum. Bunu okuyalım. Arkadaşlar otuz iki otuz üç tane kitap tanıttım yani gerçekten bunları tanıtmak zor. O yüzden bir beğeni, bir de abonenizi, bir de takibinizi alırım diyeyim. Her tarafın gördüğünüz gibi kitap doldu. Yani çok zor arkadaşlar. Hem zamanımı harcıyorum, video çekiyorum, sonra editliyorum, YouTube'a yüklüyorum. Sonra bakıyorum yorum gelmiş mi falan diye zamanımı harcıyorum. Siz de bir beğeni atarak beni destekleyebilirsiniz. Abone olarak da. Videomuzun sonuna geldik. Umarım başka videolarda yine görüşürüz. Yine güzel kitapları tanıtırız. Güzel konular hakkında konuşuruz. Şimdilik görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.